Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Setten gelen kamera arkası bir videoda Seyran ve Ferit'in eve döndüğü görünüyor. İşte arkadaşlar, yemek masasında herkes var. Hem Kazım da bu masada oturmakta. Bakalım bizleri ilerleyen bölümlerde neler bekliyor. Ferit ve Seyran evde. Tabii çiftimizin eve dönmesi ve neden dönmesi herkeste merak uyandırdı. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.